İslam'da artı 18. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu videomuzda size çoğumuzun çoğu yerde karşılaştığı, özellikle filmlerde, film izleme noktalarında karşılaştığımız artı 18 olayından bahsedeceğiz. Çünkü İslam'da artı 18 diye bir şey yoktur. Nur suresi 30. ayet-i kerimede Mevla Teala'mız buyuruyor ki, Müminlere söyle gözlerini ve ırzlarını korusunlar buyuruyor Rabbimiz. Yani tüm mümin erkek ve kadınlar için geçerlidir bu ayet. Dene bir defadan bir şey çıkmaz yok. Rabbimiz bu konuda ne buyuruyor? Nur suresi 21. ayet-i kerimede, Ey iman edenler şeytanın aldatmalarına kapılmayın buyuruyor. Moda ve hafif makyaj üzerine örtü yoktur. Bu konuda Rabbimiz ne buyuruyor? Nur suresi 31. ayet-i kerimede, baş örtülerini göğüslerinin üstüne salsınlar ve zihniyetlerini göstermesinler buyurmuştur. Benim günahlarım küçük, başkalarından daha iyiyim, kalbim temiz diye bir şey de yoktur. Ekseriyetle çoğumuzdan duyduğumuz benim kalbim temiz diye çoğu şeyi hafife alma olayı. Bu konuda da Rabbimiz ne buyuruyor? Nur suresi 15. ayet-i kerimede, siz onu basit sanırsınız ama Allah katında büyüktür buyuruyor. Param haram ama başka iş bulamadım. Bu şekilde de yoktur İslam'da. Rabbimiz Talak suresi 2. ayet-i kerimede buna cevaben ne buyuruyor? Kim Allah'a karşı muttaki olursa Allah ona bir çıkış sağlar ve hiç ummadığı yerden rızkını verir buyuruyor. Şakaydı, dilim sürçtü vesaire. Bu şekilde de bir şey yok İslam'da. Yine Rabbimiz Kaf suresi 18. ayette buna cevaben ne buyuruyor? Söylediği her sözü kayda geçiren iki melek yanındadır. Dünyaya bir defa geliriz. Gençliğimizi, hayatımızı yaşayalım da yoktur. Çünkü her nefis ölümü tadacaktır. Kıyamette ecirlerinizi mutlaka göreceksiniz. Ateşten uzaklaştırılıp cennete giren kimse artık kurtulmuştur. Zaten dünya hayatı sadece aldatıcı bir geçinmeden ibarettir. Ali İmran suresi 185. ayet-i kerime. Dünyayı düzeltmek sana mı kalmış? Felsefe yapma. Herkes gibi işine, aşına, maişetine bak. Zincirine katıl. Bu tarz söylenimler de yanlıştır. Rabbimiz bu konuda da Ahzab suresi 39. ayet-i kerimede ne buyurmuştur? Allah'ın göndermiş olduklarını tebliğ edenler Allah'tan korkarlar ve ondan başka kimseden korkmazlar. Allah hesap gören olarak yeter buyurulmuştur. Evvela herkes kendi nefsine bakacaktır kardeşlerim.